Merhaba, ben de bir Türksen'den Türksen, nasılsınız, iyi misiniz? Bu sefer mikrofonu kaybettim, o yüzden konsolun kendi ses kayıt şeyinden alıyoruz videoyu. Merhaba Minecraft Survival falan. Oha, niye bulut yok lan? Niye bulutlar orada? Aga oyunu mu bozduk lan? Sadece orada bulut var. Harbi biz bir oraya gidelim lan. Oyunu bozduk galiba. Bu arada video dışında ben şuradaki köprüyü kaldırdım ve artık orada çirkin bir görüntü yok. Buraya yeni bir tarla yaptık. Falan bu kadar işte. Böyle bu kadar. Tarla yaptık. Tarla güzel oldu yalnız. Ha tam bulutlar geldi ya. Tarla yaptık. Şuradaki köprüyü de kaldırdık. Artık o gemi güzel gözüküyor. Falan filan. Hatta o gemiye bir tekrar tırmanabiliriz. Onun tahtalarını falan aldım. Üstüm tahta doldu zaten o yüzden. Bir de geçen bölümde videoyu durdurmuştum. Sonra video devam etmeyi unuttum. O yüzden salla o videoyu. O yüzden yeni bir video olarak devam. Ses uzaktan geliyorsa özür dilerim. Sorry, çünkü artık kontrolcünün ses kayıt cihazından alıyorum. Şu an yakından konuşuyorum. Ses fazla geliyorsa söyleyin yani. Hatta ben uzun bir süre sesli konuşayım da belki sonra kendi videomu izlersem denk gelirim. Derim ki yakından konuşmayayım bir daha. Nasıl fikir? İnşallah ASMR gibi değildir var ya. Şuraya pembiş şeyimizi bırakıyoruz. Yalnız orada bir böyle parıldayan bir şey vardı. Şey mi? Oha artık hani milyonda bir, binde bir şans, milyonda bir şans diyorduk. Artık trilyonda bir şansa geldi abi. Havada uçan bir gemi var. Bir de altında, dibinde, suyun içinde bir gemi var. Aa, oha artık yani. Bir tane sandık var, o sandığı bir açalım bakalım. Oo, biz buna gidelim. Ama boğulacağım. Bir tane daha bir şey var mı lan? Yalnız buna gidelim biz ya. Tamam biz geri keşiften geldik. Keşfe gidiyoruz da neyse. Neyse kaptan. Bir şey var mı başka? Oo bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Hayda! Oğlum! 10 tane. Oo elmas. Bir tane de elmas. Tamam bir tane kürek yaparız onunla ya. Kürek mi? Neyse Allah dur boğuluyorsun. Harbi dur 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 dur. Abi var ya oğlum trilyonda bir şans tutturduk lan. Buraya çıkmayalım lan. Şey yapmayalım şimdi. Sikimde değil orası var ya. Uğraşamam şimdi. Ben bir hazine. Buradan bir hazine yapalım. Hadi hazine hazine. Hazineye gidiyoruz. Nerede bakayım? Bu yönde mi? Ya aga hangi yönde? Sen önce bir onu söyle biz buluruz. Tamam bu yönde olduğunu varsayıyorum.
Ters mi gidiyorsun? Ya anasını satayım, biraz yakın bir yere koyun şunu ya. Ben buradadır diye düşünüyorum. Hiç öyle durmuyor ya. Bak şimdi kuzey ne tarafta? Kuzey ya burada ya burada. Tamam mı? Yok ya, kuzey bu tarafta. Tam kuzeye göre düşün, biz güneydeyiz. Yani böyle çıkarsak ha tamam. Böyle mi gitmemiz lazım? Çünkü doğu bu taraf olması lazım. E tamam abi, burası işte. Yok ya. Nasıl? Ben anlamadım. Hala da yaklaşmıyoruz. Sıkıntı. Oo, cadı var. O bak köy möy var bak. Oralarda olabilir mi? Köyün olduğu yerlerde falan. Ya yok var ya, ben sikerim böyle iş. Bana ne ya? Allah Allah. Sizle mi uğraşacağız lan? Neyse bana ne ya. Ben geri dönüyorum. Başlarım hazinenize ha. Sonra buluruz biz bunu ya. Yunus da var zaten. Abi iki videoda bak ikinci kez şuradan geçiyoruz. Ama geçenkinde burada köprü vardı. Çirkin böyle kule gibi bir şey vardı, artık yok. Yalnız tarlamız nasıl olmuş? Video dışında bir yaptık bir şeyler. Daha da büyüttük falan. O tarladan biz geçimimizi sağlayacağız. Böyle evin etrafını böyle büyük tarlalarla çevirelim. 10 numara olsun. Nasıl fikir? Yalnız bugün bence bir sandık odası yapalım. Çünkü bak bizim sandığımız baya küçük ve taşıyoruz artık. Envanter de taşıyor. Bizim böyle güzel yeni aldığımız eşyalarla bir sandık odası yapmamız lazım bence ya. Bence yapalım hadi. Hadi yapalım. Eve varabilirsek. Bu arada şeker kamışlarını bayağı genişlettim. Her yer şeker kamışı oldu. Yani istediğimiz kadar harita yapabiliriz. Sınırsız yani. Bir de pembe ağaçlarımız da duruyor orada. Pembe bir ev yapma fikri hala var ya. Ya bak şunları da yapabiliriz evimize. Evimiz diyorum şey, sandık odasını. Sandık odası değil de dışarı yapalım. Zaten yeteri kadar alanımız var. Sandık odası değil de sandık evi yapalım. Sandıkhane falan. Sandıkhane neyse artık. Şuraya park edelim biz arabamızı, teknemizi. Ne bu? Çamur tuğlalar. Yani artık fakirlikten çamurla mı yapıyoruz evimize? Patlamadı değil mi? Patlamadı. Nereye yapalım? Şuraya yapalım bak. Tam karşısına böyle güzel bir yere. Bir uyuyalım ama önce pembiş yatağımızda. Gece boyunca uyunuyor. Gece boyunca. Bizim başka çamur tuğlamız var mı?
Var. 48 tane. 48 tane bize yeter mi? Bizim biraz maldan çalmamız gerekecek kesin. O yüzden belki bunu kullanabiliriz ama bilmiyorum. Bakmamız lazım. Şu hazineyi bir atalım ilk önce. Tamam, bunda o yok yok. Oraya değil, oraya değil. Bunu da buraya alabiliriz. Şu bal kabaklarını da koyalım ya. Şimdi genişliği ne kadar olsun? Bak şöyle. Dur. Şöyle olsun. Bak böyle. 3 tane gittik, tamam mı? 3 tane. Hop. Yok, olmadı olmadı. 3 tane. Şöyle bir şey. Tam böyle bir giriş yapabiliriz. Böyle. Olur yani. Buradan çevireceğiz. Mesela bak. Şöyle sandık. Böyle sandık. Böyle sandık yapsak tamam, oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Sıkıntı yok. Oluyor. Güzel. Şimdi şuralar cam olsa. Oha, evin içinde enderman var lan. Buralar cam olsa. Evin içine enderman girdi. Bir blok çalmasın da bizden. Neyse. Ne bakıyorsun gözüme yarrağım. Bu bizim mahalle oğlum. Bizim base'e gelip bize burada şey yapamazsın, bakamazsın öyle. Bak şöyle. Tamam, biraz fazla coştuk. Burası böyle komple cam olsun mu? Yok be, komple cam olmasın, böyle olsun. Ama buraya böyle cam yapabiliriz. Şöyle biraz dar bir açıdan. Böyle. Yalnız bu çamur tuğlalar da güzelmiş ya. Düştük şuraya. Sandık odası bak. Artık istediğimiz kadar eşya çalabiliriz bir yerlerde. Ne kadar geniş yapıyorduk? Tam böyle. Dur, düştük. Düşmeyelim. Tavana şimdi böyle tavana bizim bloğumuz yetecek mi? Tavana bloğumuz yetmeyecekse. Aa, bu arada şunu nasıl yapmışım? Şey geldi. Gezgin köylü geldi. Ben de bütün zümrütlerimizi o nilüferlere harcadım. Nasıl fikir? Bence güzel. Şunları yarım blok yapsak tavana bence yeter ya. 36 tane bak. 36 tane yeter bence. Tavan yeter. Zemine başka bir şey bulacağız. Bence yetiyor. Ya, yetmiyor gibi de. Neyse, cam mam koyarız ya. Yani biraz yetmedi gibi. Ama şöyle bak. Kenarlardan şöyle stilistik çalışmalar yaparsak mesela. Böyle buraları alırsak falan. Burayı böyle alırsak. Hop, oraya şey olmasın. Fazladan blok kalmasın. Başka bir tane var mı? Yok. Kenarları böyle bıraksak. Ha bak, kenarları bırakınca oluyor. Kenarları da şöyle bir şey yapabiliriz bak. Böyle stilistik güzel görüntüler. Bak bak. Of. Oy, bak bak bak.
Nasıl fikir? Abi full maldan çaldığımızı belli etmemek için şöyle buralara şekil yapıyoruz. Yalnız huş ağacı bile yetmeyecek de neyse ya. Lan balta kırıldı. Var mı balta? Yok, demirle yaparız abi. Bizim var artık. Bol bol demirimiz var. Hazine bulduk. Yalnız harbi hazineyi de iyi bulduk ha. Yetecek mi? Kütük. 1, 2, 3, 4. Yeter lan. Yeter yeter. Zemini neyden yapalım? 36 tane şey yetmedi. Bizim 30, 38 miydi? 38. Oo, yalnız bak içerisi güzel olmuş. Biz içerisini şöyle zeminli... Aa dur lan. Benim güzel bir fikir var aklımda. Bunlar vardı ya topladıklarımız. Bunları bir kullansak. Mesela şöyle. Böyle ilerlesem. Bir de bize şey, lan gene her şey kırılıyor var ya. Tamam, bize bir kürek yap. Küreğimiz elmastan olsun. Şimdi bak cam lazım bize. İlk önce. Biz biraz bir cam toplamak için diyorum. Cam için kum toplayalım o sırada. Biz inşaat yaparken şey olsun. Biriksinler yani. Nasıl fikir? Bence süper. Şöyle. Yeter değil mi bize bunlar ya? 12 tane yeter zaten. Biz bunları çoğaltıyoruz. Bunu şöyle şurada pişir. En sonunda burada bir et pişirilmiş. Şu yarısını koy. Tamam. Şimdi bak bu siyahlı şey mi yapsak ilk önce? Yoksa bu 13'lük mü? 13'lük kaç tane var? Bak 2, 4, 6, 8, 10, 12. Buradan başlatırsak yeter. Süper. Aa dur, bunu şöyle mi yapmak lazım? Oldu mu? Oldu galiba. Lan dur, böyle değil ya. Bunu bir şekilde yaparız biz ya. Bak şöyle yapsak. Yok, olmadı. Ulan amma zor bunları denk getirmesi. Aa oğlum var ya bak başlarım ben böyle şeye. Ha oldu. Oldu. Oldu bak. Böyle götürürsek. Şimdi şöyle. Yalnız yetmiyor lan. Biz yanlış saydık. Yetmiyor galiba. Ya var ya ben böyle işe... Yok, yetiyor yetiyor. Yalnız güzel oluyor lan. Zemini. Bak. Lan bunu da koyması zor iş harbiden ha. Oo. Oo bak. Şimdi 22 tane diyor. 22 tane diyorsa şöyle belki bak sandıkların olmayacağı yerlere yaparsak böyle sanki daha fazlaymış gibi. Sandıkları nasıl yapalım? Bak mesela dur. Sandıkları şöyle yatay götürsek. Mesela bir tane buraya böyle mesela şey olacak.
Yürünebilir alan. Yürünebilir alanın da zemini böyle. Nasıl fikir? Böyle buradan. Buradan da geçeriz. Yok dur. Olmadı. Biz gene getiremedik. Lan bunları yapması çok zor ya. Heh. Oo bak. Güzel oldu. Şimdi bir de buraya. Geri kalan boş yerleri de kalaslarla doldururuz ya. Sıkıntı yok. Bize zaten full böyle şekil şukul olsun. Bak. Nasıl gidiyordu? Böyle mi gidiyordu? Ya kenarına şey geliyormuş. Böyle bir gri şey denk geliyormuş. Ha, böyle bir şey. Sonra o zaman mantıken yok, böyle değil. Ya abi harbi çok çok uyuz oluyorum ben bunları yapmaya ya. Şöyle mi olması lazım? Aynen böyle. Harbi çok uyuz bir şeymiş. Ya bak bak gene yanlış ya. Var ya bak. Harbi ne gıcık bir şey bu ya. Ne ayar bir şey bu. Böyle. Oh. Oh. Oldu. Böyle mi? Oldu gibi. Olmadı mı? Olmamış ya. Olmamış. Böyle mi o zaman? Böyle. Tamam, bu da böyledir. Oh be. Sonunda. Sonra biz şu kalasları bak şöyle döşesek mi? Şöyle bak. Tam yetti ama bir tane daha olsa güzel olur. Onu da böyle koyalım. İçerisi yalnız bak harbi bak stilistik böyle bak. Güzel bak bir de cam gelecek. Camımızı alalım. Nerede cam? Olmuş bile. Yap bakayım. Çevir bakayım 32 tane levhaya. Ya dur lan, sandıkları yapmayı unuttuk. <laughs> Sandıkları getirmemiz lazım. Önemli olan o. Şöyle. Of. 10 numara oldu bak. Harbi 10 numara oldu. Bize bir şimdi sandık lazım. Kaç tane? Neyse biz yapalım da ondan sonra olmuyorsa bakarız. Ha, bu arada havuç tarlasını gördünüz mü? Nasıl? Baya güzel. İstediğimiz kadar havucumuz var artık. Ondan da kafamız rahat. Sandığı bulamıyorum. 8 tane. Yok be, bize daha fazla lazımdır. Kesin yani 8 tane yetmez. Şöyle bir şey yaparsak. Nerede? 18 tane. Güzel. Tamam, bunlar bize yeter ya. Fazla bile gelebilir belki. Bilmiyorum. Ama bir blok daha yukarı götürebiliriz. Yani o fırsatı da kaçırmamamız lazım.
Bak bak, sandık odamız. Odası değil, sandık evi direkt. Sandık binası. Bak bayağı yetmedi. Ben daha lazım. Şimdi pembeleri mi çevirsek? Yok ya, pembeleri çevirmeyelim. Hayda, pembeleri çevireceğiz. Pembeleri çevireceğiz abi, yapacak bir şey yok. Pembeleri çevirmezsek çünkü yetmiyor. Onları sonra belki yine toplarız. 22 tane. Böyle içeriği dolduralım. Bütün eşyalarımızı buraya doldurabiliriz artık. Şöyle buralara. Zaten arkadakileri koyamayacağız. Kalas var. Aa lan tam yetti lan. Harbiden tam yetti. Vay, sandık odası yalnız bayağı güzel gözüküyor lan. Harbi bayağı güzel gözüküyor. Mesela bak, eşyalarımızı koyuyoruz. Şöyle. Böyle bir camımızı da koyalım. Yalnız bak harbi güzel oldu ya. Bakalım dışarıdan. Yani bak <laughs> dışarıdan çok güzel gözükmüyor ama içeriden güzel gözüküyor ya. Harbi içeriden güzel gözüküyor. Haritamızda mesela bak şey yapalım. O bak haritada güzel gözüküyor. Neyse ya. Yatıyoruz. Hadi görüşürüz.